Bu sezon Mersin'de üreme dönemi biraz geç başladı. E, Temmuz başını buldu e, üreme dönemi. Normal koşullarda aslında Mayıs'ın ortasından itibaren deniz kaplumbağalarının dişileri e, karaya çıkıp yuva yapmaya başlarlardı. Ama bu sene e, hava koşulları biraz daha e, sert geçti. E, Haziran ayında e, çıkışlar çok azdı. E, birkaç taneyle sınırlıydı. Temmuz ayı itibariyle çıkışlar başladı. E, o nedenle bu yıl e, geç başlamış bir, bir üreme sezonu söz konusuydu. E, geç başlayan üreme sezonuyla beraber tabii ki Yavruların çıkışı da e, geç oldu. E, Temmuz başlarından itibaren yuvalama başlayınca Ağustos sonlarında yavrular çıkmaya başladı. Ağustos'un on beşinden itibaren çıkmaya başladı. Bir kısmı da Eylül ayına sarktı doğal olarak. Tabii e, bu sene enteresan bir e, yıl geçiriyoruz. E, yağmurlar, e, fırtınalar, e, ani bastıran yağmurlar, ani bastıran soğuklar falan oldu. E, ilginç bir dönem oldu. E, yağışların hızlı bastırmasıyla beraber bazı yuvalar e, da sıkıştı e, yavru kaplumbağalar. E, çünkü kumu sıkıştırıyor yağışla beraber. E, denizin ilerlemesiyle beraber e, bazı yuvalar su altında kaldı. E, buna rağmen yine de tabii ki e, belli bir sayıya ulaşmayı başardı e, yuva sayıları. E, her yıl geleneksel olarak e, Mersin'de beş alanda yaklaşık olarak iki bin beş yüz ile üç bin arasında yuva sayısı değişir. Bu sene de yaklaşık iki bin beş yüz civarında olduğunu tahmin ediyoruz. Dolayısıyla da buradan çıkan yavru yüzde yetmiş başarı olduğunu düşünecek olsak bile iki yüz bin, iki yüz elli bin civarında canlı denize kavuşmuş oldu. Bu tabii iyi bir rakam, yine de iyi bir rakam.